Dokunsam ağlar mısın? Düşünür o yılları, bir dokun, bin ah işittim senden. Bu kadar kolay mıydı vazgeçmek benden? Ağlasam duyar mısın feryadım? Yüzüme bakar mısın son kez? İçimde yorgunluğu, mutsuzluğu. Sağ taraf, göster kendini bu umutsuz. Hep beraber. Kalbim yıllar geçse de affetmeyecek. Bilsem ki gözyaşım hiç dinmeyecek. Sensiz bu son gecem, bu son sabahım. Tadı yok bu mevsim ayrılıkların. Bilsem ki bir daha hiç dönmeyecek. Bilsem ki gözyaşım. Azerbaycan size canım feda olsun. Utanmam, yenilmem mutsuzluğuma. Şimdi sensiz cehennemde yaşlanacağım. Dokunsam ağlar mısın?
Düşünür o yılları, bir dokun, bin ah işittim senden. Bu kadar kolay mıydı? Bilenler söyleyecek şimdi. Arka taraf sizde. Kalbim, evet, bilsem ki sensiz bu son gecem, sensiz bu son sabahım, tadı yok bu mevsim. Ay, hadi hanımlar sizden bekliyorum. Şimdi bilsem ki beyler sol taraf utanmam. Ya Nahçıvan yoruldunuz mu? Bir dakika bir dakika gelin. Gelin. Arka taraf arkadaşlar, en arka taraf, yoruldunuz mu? Uyuyor musunuz? Eğer siz yorulduysanız biz ne yapalım? Haydi eğlenceye! Hayat beni neden yoruyorsun? Madem çok günah, oyunu sen bozuyorsun. Kaldır elleri, kaldır gökyüzüne. Zıpla! Nasip olsun en güzel aşktan bize, bize. Adımız bir arastaya çıktı mı yüze, bakan yok. Sanıyorlar biz çok her aşk önümüzde, önümüzde. Bu zamanlar fazla gezenlere bize veren yok. Nasip olsun en güzel aşktan bize, bize. Adımız bir arastaya çıktı mı yüze, bakan yok. Sanıyorlar biz çok her aşk önümüzde, önümüzde. Bu zamanlar fazla gezenlere bize aşk onları. Hayat beni neden yoruyorsun? Madem çok günah, oyunu sen Bozuyorsun? Sebebi çok. Şeytan diyor ki yanaşma, adını anmasa karşıma. Deli kader seni karşıma çıkaracak mı bilen yok. Can üzülür buna taş değil, çekilecek gibi aşk değil. Bu gönül her şeye aşk değil, doyuracak mı bilen. Zıpla! Bravo sağ taraf. Karşı taraf. Nasip olsun en güzel aşktan bize, bize. Adımız bir arastaya çıktı mı yüze bakan yok. Sanıyorlar biz çöker aşk önümüze, önümüze. Bu zamanlar fazla gezenlere bize veren yok. Nasip olsun en güzel aşktan bize, bize. Adımız bir arastaya çıktı mı yüze bakan yok. Sanıyorlar biz çöker aşk önümüze, önümüze. Bu zamanlar fazla gezenlere bize veren yok. Hayat beni neden yoruyorsun? Madem çok günah, oyunu sen bozuyorsun. Sebebi çok, şeytan diyor ki yanaşma, adını anmasa karşıma. Deli kader seni karşıma çıkaracak mı bilen yok. Can üzülür buna taş değil, çekilecek gibi aşk değil. Bu gönül her şeye aşk değil, doyuracak mı bilen yok. Şeytan diyor ki yanaşma, adını anmasa karşına. Deli kader seni karşıma çıkaracak mı bilen yok. Can üzülür buna taş değil, çekilecek gibi aşk değil. Bu gönül her şeye aşk değil, doyuracak mı bilen yok.
Gözlerinden süzülen yaşlar yerine keşke seni kolayca koyabilseydim. Dudağından dökülen her bir kelime bu kadar yakmasaydı sebebim. Yüreğim bütün suçu üstüne aldı. Artık bir başkasını sevsem ne olur? Kalbimin her atışı içinde saklı. Bu aşk yakın tarih. Zıpla! Kafamda deli sorular, kolayca sevemiyorum. Kapımda binlerce kadar bakıp da göremiyorum. Görsem de sevemiyorum. Herkesin elleri yukarıda. Şimdi sizde. Kafamda deli sorular,
Aşk garip yalan, kolayca sevemiyorum. Kapımda binlerce kadar tek dileğim. Önceden bileyim, artık asla ben aşık olamıyorum.
Sevgili misafirler, değerli konuklarımız, bu gece Cahan Holding bizi buraya topladı. Bu gece yüz bin kişiye birlikte şarkı söyleyip eğleniyoruz. Cahan Holding size iki tane araba verecek arkadaşlar bu gece. Bu iki arabanın çekilişini yapacağız. O yüzden kızlarımız hemen şu Metin yardım edersen. Hemen sizin için iki tane kızım size iki araba verecek. Araba istiyor musun baba? Araba istiyor musun? Araba. Otomobil istiyor musun? Otomobil. İstemiyorsun. Ne, at mı istiyorsun? Ne istiyorsun? Otomobil. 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 Araba. Baba araba istiyor musun? İstiyor musun? Araba. Araba, araba. Bu gecenin iki şanslı talihlisi. Bakalım hangi numaradan çıkacak? Bakalım. Evet. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Önce sarışın mı çeksin, esmer mi? Sarışın diyenler, sarışın diyenler, esmer diyenler. Allah Allah, Allah Allah. Çek aşkım. Hadi bakalım. Da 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 da. Aç aç aç, merak ediyorum.
Aa, eldivenleri var açamıyorum. Çevir elini. Bunu da çıkar. Allah, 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 Allah. İlk arabayı veriyorum. iki, dört, iki, üç, sıfır. yirmi dört bin iki yüz otuz. iki, dört, iki, üç, sıfır. İkinci arabayı sarı çekecek. Haydi karıştır bakalım. Kapat önce. Kapat. Kapanmıyor. Ver elini ver. Çek. Eldiveni çıkartayım ben. Aç bakalım. Aç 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 aç. Aç aç. Sıfır, altı, bir, dört, sekiz. Sıfır, altı, bir, dört, sekiz. Bir de siz söyleyin gelin buraya.
Sıfır, altı, bir, dörd, səkkiz.
Sıfır, altı, bir, dört, sekiz.